Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak ve tavuk göğsünden öyle güzel köfte hazırlayacağım ki çok lezzetli olacak. Öncelikle gerekli malzemelerimiz: 1 adet kabağımız var. 500 gram tavuk göğsünü robottan geçirdim. 1 adet soğan, 1 tutam maydanoz, 5-6 dal dereotu, 2 diş sarımsak, 1 yumurta, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı hardal, 1 çay kaşığı tuzumuz var. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle kabağımızı rendeleyerek başlayalım. Kabağımızı rendeledik. Şimdi kabağımızın suyunu bu şekilde sıkalım. Sulu olmasın, köftemizi sulandırmasın. Kabağımızın suyunu sıktık. Şimdi tavuk göğsümüzü de alalım. Doğradığımız malzemelerimizi de alalım. Baharatlarımızı ilave edelim. Sarımsağımızı ilave edelim. Bir yumurtamız vardı. Onu da ilave edelim. Şimdi köftemizi bir güzel yoğuralım. 4-5 dakika güzelce yoğurduk. Şimdi yumurta büyüklüğünde ya da mandalina büyüklüğünde, siz ne kadar istiyorsanız o kadar büyüklükte alabilirsiniz. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Köftelerimizin hepsini hazırladık. Şimdi kızartmaya geçelim. İsteyen arkadaşlarımız fırında da pişirebilir. Tavamızın tabanına 2 yemek kaşığı kadar yağ koyalım. Isınan yağımıza köftelerimizi dizelim. Köftelerimizi orta ateşte pişirelim. Kızaran köftelerimizi alt üst çevirelim. Kızaran köftelerimizi tabağımıza çıkaralım.
Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde sunumunu yaptım. Tabii ki siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok güzel, lezzetli gözüküyor. Mis gibi de koktu bu arada. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Bugünlük tarifim bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.